Portland Sanat Müzesi'ndeki Japon Galerisi'ndeyiz ve buraya son gelen parçalardan birine bakıyoruz. Bu 16. yüzyıl sonlarının Japonya'sından bugünlere kalan bir ibrik, yani bir tür sürahi. Akla gelen ilk şey bu ibriğin malzemesinin ne olduğu. Buraya geldiğimde kenarlarına bakınca bunun metal olduğunu düşündüm. Yaklaştığımda ise öyle olmadığını anladım. Evet, enteresan ama bu ahşaptan yapılmış. Gövdesi gerçekten çok ilginç. Genellikle bu tarz vazo veya demliklerin antropomorfik bir yapısı olur. Fakat bunda gövde neredeyse bir silindir. Sadece aşağıya doğru biraz daralıyor. Yani gövde aslında bir kova şeklinde. Bu tek parça bir ahşaptan oyulmamış. Onun yerine bir parça ahşap buharla yumuşatılıp bu yuvarlak şekle sokulmuş. Daha sonra üzerine bu çıkıntılar eklenmiş. Bunlar bambu şeritleri. Kovayı güçlendiren kirişler gibi bunlar da yumuşatılıp şekil verilen ahşabın silindirik şeklini korumasına yardımcı oluyor. Aslında bu yapı metale uygulayabileceğimiz yöntemlere benzer bir yolla yapılmış. Bir metal levhaya dövülerek şekil verildiğini düşünün. İşte bu da ona benziyor. Fakat burada enteresan olan şey şu. Genellikle tahtanın işlem görmesinden bahsederken aklımıza oymak gelir. Tahta bir tabakayı silindirik bir formda eğerek bir kap yapma tekniği Japon ahşap ustalarının bir başarısı. Burada bir narinlik ve incelik hissi var ve nedense bunun sadece metalle mümkün olabileceğini düşünürüz. Bence bu durum bunun temelindeki geleneğin ne kadar sıra dışı olduğunu gösteriyor. Ben bunu çok etkileyici buluyorum. Şimdi biraz da ahşabın bu harika rengi hakkında konuşmak istiyorum. Neredeyse bakır küfü gibi bir rengi var. Bu kap Japon lake işçiliğine bir örnek. Tahta döndürülüyor, eğiliyor, şekillendiriliyor ve birçok aşamadan geçip vernikleniyor. Vernik yani diğer adıyla lake, Güneydoğu Asya'da ve Doğu Asya'da bolca bulunur. Avrupalılarla ticaret başladığında Japon verniği çok kıymetlenmişti. Avrupalılar verniklenmiş bir objeyi dile getirirken Japonlanmış derlerdi. Evet, yani gerçekten de vernik kelimesi Japonlarla bu kadar ilişkilendirilmişti. Vernik, lak ağacının özüdür ve doğal olarak oluşan bir bitki özüdür. Akça ağaç şurubu gibi düşünebilirsiniz. Ağaç, yılın belli zamanlarında bitki özünü dışarı sızdırır. Bu bitki özünü kullanmak için gidip almanız gerekir.
Kıvamı yoğundur ve pek de akışkan olmayan akça ağaç şurubu gibidir. Ayrıca enteresan şekilde zehirlidir. Zehirli sarmaşıktaki kimyasalların aynısını içerir. Vernik işçileri hayatları boyunca buna karşı bağışıklık geliştirirler. Diyelim ki elinizde verniğiniz var. Bunu renklendirmenin çeşitli yolları olabilir. Japonya'daki geleneksel renklerden birisi siyah. Siyah, karbon karasıyla karıştırılarak elde edilir. Diğerini ise burada görüyorsunuz. Bu şahane zencefil kırmızısı da vernikle toz halindeki zencefil karıştırılarak elde ediliyor. Yani bu renk elde edilirken kullanılan her iki malzeme de oldukça zehirliydi diyebiliriz. Tabii insanın aklına acaba bundan su içmek tehlikeli olabilir mi gibi bir soru geliyor. Ama aslında boya kuruduğu zaman zehrin etkisi gidiyor. Burada vernikle kaplama işleminin defalarca yapılması gerekiyor. Bu arada lake işçiliğinin Doğu Asya'da M.Ö. 4. yüzyıldan beri kullanılan bir teknik olduğunu belirtmekte fayda var. Vernik, ahşap bir eşyayı fırınlanmış bir porselen gibi yapar. Ahşabı tamamen su geçirmez hale getirir. Böylece içine sıcak veya soğuk su koyabilirsiniz. Farklı ısılara dayanıklıdır. Bu tarzdaki kaplar için istenen de zaten bu. Yüzeydeki yarı saydam görüntü de harika. Gerçekten de pürüzsüz bir güzellikte. Bu özgün hali mi yoksa zamanla kazandığı bir görüntü mü diye soracak olursanız cevap ikisi de. Çok katmanlı vernik uygulanmış olmasından ve bu katmanların çok ince olmasından dolayı kuruması ve her katmanın ayrı ayrı cilalanması gerekir. Bu ibrik manastıra ait bir atölyede yapılmış. İsmi Negoro. Manastırın ismi Negoro olduğu için de bu ibriğe Negoro ibriği denilmiş. Uygulanan ilk birkaç katman siyahmış. Son katmanlar ise kırmızı. En çok temas edilen ve aşınan yeri olan kulpuna bakarsanız bunu görebilirsiniz. Vernik burada incelmiş ve siyah katman biraz görünür hale gelmiş. İşte bu Negoro ibriğinin gizemidir. Kırmızının altından usulca görünen siyah. Nesneye harika bir boyut katıyor. Böylece bir kırmızıyla kaplı bir şeye bakıyorsunuz ve sonra siyahı fark ediyorsunuz. Gerçekten objeye etkileyici bir derinlik hissi kattığını düşünüyorum. Bu obje 16. yüzyıldan kalmasına rağmen pek de bozulmamış. Çok iyi bir durumda. Sanki birkaç yıl önce yapılmış gibi. Ve muhtemelen verniğin verdiği mukavemetle de alakalı olan bir durum. Öte yandan düşündüğünüzde ibrik manastırda kullanıldığı için günlük hayata göre daha nadir kullanılmış olabilir mi? Yoksa nasıl bu kadar iyi durumda olabilir ki? Negoro ibriği günümüzde çok kıymetli olmasına rağmen bu formda ve bu durumda olan ibriklerin sayısı aslında oldukça az. Amerikan koleksiyonunda da iki tane benzer parça olduğunu biliyorum. Ama bildiğim kadarıyla hepsi bu kadar.
Bu şekil tarihte belli bir döneme ait. Aslına bakarsanız bunu yapanlar çok kıymetli bir obje olacağını düşünmemişlerdi. Bunun Çinlilerin yeşim taşına yaklaştıkları gibi yaklaşım gördüğünü düşünemeyiz. Yani bu ibrikler özel ve değerli bir objeymiş gibi korunaklı değillerdi. Bir yerlerde saklanıp korunmadılar. Bu esasında iyi bir şey. Çünkü böylece kulpundaki siyahlığı görebiliyoruz. Kısacası bu özel bir gün için alınmış değerli bir hediye değil, kullanılmış bir obje. Fakat az önce manastırlar konusunda dediğim şey de önemli. Manastırlarda kilden, kalın duvarları olan büyük depolar vardı. Bu sebeple dış etmenlere şehirdeki bir ustanın aletleri kadar maruz kalmamış olabilirler. Bu birincisi. Diğeri ise yine çok önemli. Manastırlarda çayla ilgili objelere özel ilgi gösterilirdi. Bu objenin kıymetli bir madde olmasından daha farklı bir şey. Demek istediğim materyalin kıymetli olması önemli değil. Ama manevi değerinden ötürü iyi bakılan ve özenle kullanılan nesnelerdiler. Japonlar Paulownia kutuları da yapabiliyorlardı. Paulownia kutularında saklanan eşyalar da farklı havalarda genleşip büzülmekten korunmuş oluyordu. Yani Japonların genel olarak eşyalarına özenle baktıklarını söyleyebiliriz. Artık bu objeye çok daha fazla takdirle bakıyorum.